Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir hafta. Evet, ne yapıyoruz ikizler? Geçtiğimiz haftalarda bir dolunay geçirmiştiniz. Yükselen burcu ikizler olanlar için çok daha belirgindi. Çünkü kendinizle yüzleştiniz. Patlamalar yaşadınız. Duygu patlamaları, fiziksel patlamalar, enerji patlamaları. Bütün bunlar sizi birazcık yordu. Çünkü biriktirdiğiniz çok konu vardı. Hala çok sabırlısınız. Çünkü Jüpiter hala burcunuzda retro durumunda. Evet, 7. evinizin yöneticisi sizin üzerinizde olduğu için karşı tarafın baskıları karşısında biraz daha sabırlı olmanızda fayda var. Ve bu arada Plüton ve Venüs Kova burcunda. Nasıl böyle çok yabancı ülkeler, farklı konularla ilgili çok güzel değişimler yaşıyorsunuz. Artık ufkunuzu ve çıtanızı yükselttiniz sevgili ikizler. Enerjiniz yüksek çalışıyor. Her şey sizin için farklı gelişiyor. Ve bu arada tabii ki kariyer evinizdeki Satürn ve Neptün artık ileri hareket ettiği için de kariyerinizle ilgili daha doğru kararlar, daha düşünceli, daha böyle reel kararlar verme zamanı. Ve tabii ki sevgili ikizler, Mars sizin iletişim evinizde. Hangi konuyu araştırıyorsunuz, neyi yapmak istiyorsunuz, hangi konuda atılım, hangi konuda cesurca kararlar vermek istiyorsanız tam zamanı diyoruz. Bu Mars retrosu kaçırdığınız değişik fırsatları tekrar karşınıza çıkaracak sevgili ikizler. Özellikle Jüpiter retrosu ve Mars retrosu birbirini çok güzel tamamlıyor. 60 derecelik bir açıyla bu açılar özellikle retrolarda eski ile yeni arasındaki farkı gösteriyor. Evet, çok değişik, çok sıra dışı, farklı bir gündem içindesiniz sevgili ikizler. Evet, ikizlerin en büyük özellikleri değişim, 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 değişim. Bu değişimi ne yapmak istiyorsunuz? Kendinizle ilgili konuları endekslemek istiyorsunuz. Evet, çok düşündüğünüz, çok karar verdiğiniz Uranüs Boğa burcunda, özellikle 12. evinizde size farklı fikirler sunuyor, farklı enerjiler sunuyor. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili ikizler, sürprizlere karşı hazırlıklı olun. Evet bu sevgili ikizler, artık eskiyi unutun, yeniye doğru koşun. Ve düşünün bakalım hangi bilgileriniz eksikti, neler sizin için kaçırdığınız konulardı. Uranüs biliyorsunuz değişim gezegeni, dönüşüm gezegeni ama aynı zamanda sürprizlerle aklınıza gelmeyecek konularla karşınıza çıkıyor. Evet, bu arada Uranüs'le Plüton arasındaki kare ruhani tarafınızda geciktiğiniz konularda sizi birazcık yoracak galiba sevgili ikizler.
Geçmiş ve gelecek, gelecekle ilgili yeni konular ve geçmişe ait baktığınız konular hepsi değişim gösteriyor. Bu değişime hazır mısınız? Evet, yenilikler Satürn, Neptün retrosu bittikten sonraki döneminiz çok başladı bile. Evet, geçtiğimiz haftalarda düzelen Neptün retrosu ve Satürn retrosu ve Dolunay'la birlikte ikizlerin önü açılıyor. Eskiyi bırakın, toksiklerinizi atın, yeniliklere doğru koşun. Çünkü 5 Şubat'tan sonra muazzam güzel günler sizi bekliyor diyoruz. Sizi seviyoruz, iyi ki varsınız.